Bende Kalan Fatma Tutak Ne kadar az şükrediyoruz. Bahşedilen bunca nimet karşılığında sergilediğimiz tavır yalnızca nankörlük. Üstelik tüm maddi varlığımızı sarf etsek, tüm nefesimizi bu uğurda tüketsek de karşılığını Hatta bir azını bile ödeyemeyeceğimiz bunca güzelliğe sahipken alabildiğine hoşnutsuz dünyalara sahip olsa bir o kadarını daha isteyecek kadar doyumsuz hande ise bir hep banacılık girdabının içinde boğuluyoruz. Elimdeki kitabın sayfaları tükenip fincanda soğuyan kahveden zevksiz bir yudum aldıktan sonra evet zevksiz çünkü çayın ve kahvenin soğuğuna bir türlü alışamadım arkama yaslanıp bunları düşünüyorum. Kitap engelli bir çocuğun öyküsünü anlatıyor. Kitapta bahsi geçen çocuk doğumu sırasında aldığı düşünülen sinir sistemindeki bir hasar nedeniyle vücudunu, kollarını, bacaklarını hatta mimiklerini bile kontrol edemiyor. Kendi deyimiyle her bir organı ayrı ayrı bağımsızlığını ilan etmiş gibi davranıyor. Nerede, ne zaman ve nasıl hareket edeceklerini asla kestiremiyor tekerlekli sandalyede zorlukla oturabiliyor ve yeme, içme, temizlik, tuvalet gibi sıradan, sağlıklı bir insan için işten olmayan ama bir o kadar da hayati ihtiyaçlarını kendi kendine karşılayamıyor. Zar zor kullanabildiği tek organı baş parmakları. Onlar sayesinde sonradan sahip olduğu özel bilgisayarını kontrol ederek insanlarla iletişim kuruyor. İnsanın anne babasına içinden geldiği gibi seni seviyorum diyememesi ne acı. Canınız dumanı üstünde nefis bir pizza çektiği halde sırf bunu ifade edemediğiniz için sebze püresi yemek zorunda kalmamışsınızdır eminim. Ya da sırf vücudunuzu kontrol edememeniz nedeniyle normal insanlardan zihinsel özürlü muamelesi görmemişsinizdir. Yaşıtlarınızın çoğundan daha güçlü bir hafızaya sahipken, sırf engeliniz var diye şehir dışında bir okulda düzenlenen bilgi yarışmasına sizin yerinize yedeğe kalmış bir arkadaşınızın katılması gibi bir durumla da hiç karşılaşmamışsınızdır pek tabii. Caddelerde, kaldırımlarda, toplu taşıma araçlarında karşılaştığımızda görmezden geldiğimiz, deyim yerindeyse onlara engelsiz gözlerimizle kör baktığımız doğrudur bir çift sözü esirgeyerek kelimeleri vara yoğa müsrifçe sarf eden dilimizle lal kesildiğimiz, seslerine kulak tıkayarak engelsiz kulaklarımızla sağlaştığımızda. Bu hikaye bana çok eskiden tanıdığım birini anımsattı. Benim henüz 8-10 yaşlarında bir çocuk olduğum, o hayal meyal zamanlarda tanıdığım genç bir kızı. Muhacir Pazarı semtinin kıvrıla kıvrıla uzayan daracık sokaklarında yol boyunca bir örnek, birbirine bitişik apartmanların sağlı sollu sıralandığı yılan kavi sokaklarında. Evimiz işte bu sokakların birinde çok da eski olmayan bir apartmanın giriş katındaydı. Ön cephesi sokağa bakardı. Arka taraf mutfaktan çıkılan ve komşu evlerinkine nispetle genişçe bir balkona açılırdı. Geceleri bu balkondan yukarı baktığınızda Bizimki de dahil dörder katlı dört apartmanın çevrelediği çatı oluklarıyla çevrelenmiş kısıtlı bir gökyüzü parçası görürdünüz. Evleri bizimkinin çaprazında kalan sarı renkte bir apartmanın ikinci katındaydı. Sanırım yirmili yaşların biraz üzerindeydi Rabia. Ona şimdi ismiyle hitap etmekte kendimce bir beis görmüyorum. Zira benim şimdiki sürdüğüm yaşlara erişemeden uçmağa göç etti Rabia. İhtiyar anne ve babacığıyla yaşıyordu. İki yaşında yanlış iğne sonucu, o bilindik mahalle arası iğnecilerinden birinin neden olduğu gayet aşikar, iki bacağını da kaybetmiş, kalan ömrü boyunca koltuk değneklerine mahkum olmuştu. Gövdesine göre gayet cılız olan bacaklarının, bu da yetmezmiş gibi biri diğerinden daha kısa, Ucunda bir çocuğunkiler kadar küçük, cansız, iki uzantıdan müteşekil ayakları vardı. Kalçaya kadar demirleri olan, meşin bağlarla bacağı boydan boya kaplayan, özel dikim ayakkabılar giyer, koltuk değnekleriyle bu kısa bacağı daha çok sürükleyerek zar zor ilerleyebilirdi Rabia. Simsiyah saçları, kahverengi iri gözleri, buğday teni, yüzünü süsleyen irili ufaklı benleriyle güzelce bir kızdı. Tatlı dili, konuşkanlığı, güler yüzü, sevecenliği ona etrafındaki herkesin sevgisini kazandırmıştı. Koltuk değnekleriyle yavaş yavaş adımladığı sokakta karşısına kim gelirse gelsin, kadın, erkek, çocuk, genç, ihtiyar hemen herkese gülümser, onlarla merhabalaşır, kısacık da olsa hasbihal ederdi. Konu komşu kendisini pek sever, bir evlat, bir kardeş gibi benimser, bağrına basardı. Yanında muhtelif konulardan rahatlıkla bahis açıp konuşabilirlerdi. Hatta sık sık şen kahkahaları sokakta yankılanırdı Rabia'nın. O yıllar komşuluk ilişkilerinin daha yoğun yaşandığı, ev ortamlarının özellikle ev kadınları arasında epey revaçta olduğu zamanlardı. Annem ev işlerinden pek vakit bulamasa da öğleden sonraları boş kaldığında ziyarete gittiğimiz sayılı evlerden biriydi Rabia'larınki. Bazen de anneciğiyle bize gelirlerdi. O günlerden hafızamda kalan en belirgin resim, annemin muhteşem ötesi kısırının yanında ikram ettiği kıtır kıtır salatalık turşusu ve içmeye doyamadığımız dumanı üstünde çaylar. Bir de çay sonrası içilen bol köpüklü Türk kahvesi ki ben çocuk olduğum için içirmezler. Kızlar kahve içerse kararır derlerdi. Bize gelen misafirlerin çoğunluğu gibi Rabia'nın da ısrarla kapattığı fincana annemin hep ''Bu son bak haberiniz olsun günaha giriyoruz vallahi ayol'' diyerek zorla baktığı kahve falları. Üç vakte kadar çıkan kısmetler, kararmış da yakında aydınlığa çıkacak kalpler, balık şeklinde nasipler, fincanın dibinde kıvrılmış hamle etmek için fırsat kollayan yılanlar, düşmanlar, kahve fincanındaki telvenin aldığı şekle hamledilen ebedi mutluluk beklentisinde hülyalar, hayaller. Ayşe teyze, yani Rabia'nın annesinden de burada bahsetmeden geçemeyeceğim. 50'li yaşlarda siyah kalın çerçeveli gözlüklerinin ardında olduğundan daha ufak görünen gözleriyle devamlı gülümseyen, Beyaz yaşmanın kenarından beyazı çok siyaha az saçları zaman zaman görünen, yüzü özellikle göz çevresi hayatı boyunca daha çok gülmekten mi ağlamaktan mı oluştuğuna bugün bile karar veremediğim çizgileri haiz sabır abidesi bir kadıncağızdı. Kızının sakatlığına kendisinin neden olduğunu düşündüğünden olacak, ona karşı duyduğu mahcubiyet tüm uzuvlarına yayılmış gibi çekingen, eskilerin deyişiyle müdaralıydı. Elini öpmek için yanına gittiğimde elimi tokalaşır gibi sıkarken gülümser, hep aynı ve bugün bile sesinin içten tınısıyla beraber kulaklarımda çınlayan o sözleri söylerdi. Çok yaşa, bin yaşa kuzum! Kocası yani Rabia'nın babası, o zamanlar tipik karakteristik erkek özelliklerine sahip sinirli, sabırsız ve bir tabi huysuz bir adamdı. Kırlaşmış saçları ve sakalları güneşe çıktığında koyulaşan yuvarlak gözlük camlarıyla zorlasanız tonton ton bir dede gibi görünmesine rağmen gözlüğünün ardından bakan iri gözleri daima damarlı ve her zaman kan çanağı gibi olduğundan bana korkutucu görünürdü. Kim bilir belki de Ayşe teyzenin kocası hakkında anlattıkları beni böyle düşünmeye sevk etmişti. Dedim ya o zamanlar 8-10 yaşlarındaydım. Ve bu durumda kafamın içinde anlatılanların etkisini katlayarak artıracak hayal şimşekleri çakması gayet doğal. Yine de emekli olmasına rağmen her gün aynı saatte uyanıp sofrada sabah çorbasını hazırlanmış görmek isteyen bir adam hakkında çok abartılı düşünceler değildi benimkiler. Öte yandan o zamanlar babaların ve kocaların biraz huysuz ve sinirli olması hoş karşılanan hatta öyle olmaları toplum tarafından beklenen bir şeydi ve yine doğal olanı kadınların ve çocukların bu nevi huzursuzluklara, azarlara ve belertilmiş gözlere katlanmak suretiyle her koşulda erkeğin uyarına gitmeleriydi. Mahalleden kaç arkadaşı vardı Rabia'nın. Bazılarının tahsil hayatı devam ediyordu. Okul çıkışı veya hafta sonları ona yarenlik etmeye gelirlerdi. Çantalarında çoğu zaman hediye olarak çok sevdiği şarkıcıların kasetleri, makyaj malzemeleri, toka, sigara ve okunmuş okunmamış fark etmez moda, örgü, magazin ve hobi dergileri olurdu. Rabia o dergilerde hangi bilinmez dünyaların kapılarını açar, hangi görülmemiş rüyalara dalar, kaç kez telli duvaklı hayaller kurardı kim bilir. Yaz geceleri evdekiler uykuya çekildikten sonra balkona çıkar. Teybe koyduğu kasetleri dinlerken içerdi bu sigaraları Rabia. Kimseler görmesin diye balkonun ışığını açmazdı ama dikkatli baktığımda sigarasının bir yıldız gibi parlayıp sönen kırmızı ateşini görür. Çocuk aklımla kendi kendine içlendiğini düşünürdüm. Babasından gizlerdi sigara içtiğini. Etrafın bilmesini de istemiyor olacak ki gündüzleri ulu orta içmezdi. O yıllarda kadınların sigara içmesi pek hoş karşılanmazdı. Arkadaşlarının getirdiği kasetleri dinleyebilmek için kullandığı kasetçalara kavuşmak hiç de kolay olmadı onun için. Bu uğurda anacıyla birlik olup babasına az dil dökmediler ve nihayet sahip olduğu gün yaşaran iri kahverengi gözlerindeki sevinç görülmeye değerdi. Kolay değil, yaz-kış tek eğlencesi. Odasında, balkonda yanından ayırmadığı kaset çalarından yayılan nameler dile getiremediği duyguların dışa vurumuydu Hande ise. Arif susamlar, ümit besenler içli içli okudukça sigarasının dumanında vücut bulurdu hayalleri. Her genç kız gibi masum, beyaz bir atın tülden yelesinde uçuşan hayalleri vardı Rabia'nın. Zihninde bu hayaller pembe panjurlu bir evde nihayet bulur muydu bilinmez. Fakat o, Mevla görelim neyler, ya nasip ya kısmet değişlerinin mahiyetini kanaviçelerle bembeyaz patiskalara işlerdi. Yalnız kanaviçeler mi, danteller, tülbent oyaları, kasnakta işlenen el nakışları? Hülasa, tombul ellerinden çıkan sayısız maharetli iş haykırırdı Rabia'nın umutsuzluktan umut devşiren efkarını. Aradan yıllar geçti. Bizim evde hayat, asker uğurlamaları, düğün koşturmacası, torun heyecanın evinden dünya telaşı suretine büründü. Konu komşuda da durum pek farklı değildi. Mezuniyetler, atamalar, şark hizmetleri derken, muhacir pazarının yılan kavi dar sokakları, nice uğurlamalara, nice karşılamalara, gidenlerin ardınca dökülen bir tas su gibi yürekleri serinleten nice kavuşmalara sahne oldu. Rabia'nın en yakın arkadaşlarından Selma, okulunu bitirmeden iki çocuklu dul bir adamla evlendi. Mahalleli nedenini nasılını hiç anlamadı. Zira Selma beş çocuklu bir ailenin zihinsel engelli olmayan üç tanesinden biriydi ve kızların okumasının çok da önemsenmediği bir dönemde eğitimini yüksek okula kadar sürdürebilmişti. Bu evlilik zihinlerde cevap bulamamış pek çok soruyla beraber zamanın bilinmez kokan tozlu sayfalarında yerini alacaktı. Bir başka arkadaşı Behiye, bu en fettan olanıydı. Öyle güzel yılan dansı yapardı ki o incecik belini kıvrışı, zarif endamını, sarı uzun saçlarını savuruşunu komşu oturmalarında benim gibi çocuklar ve asla onun kadar ince olamayacak 3-5 çocukluk kadınlar hayranlıkla karışık kıskançlıkla izlerlerdi. İşte o Behiye bir memurla evlenip uzak bir şehre taşındı. Rabia'nın uzak bir şehirde oturan ablasının kızına, eline doğmuş yeğenine bile talipler çıkmaya başlamıştı. Ablası ve annesi Rabia'dan çeyiz ve düğün hazırlıkları için yardım istemişti. Rabia için bu kaçıncı uğurlama, umutsuz yüreceğinde kaçıncı yaprak dökümüydü kim bilir. Aradan yazlı kışlı hazanlı hüzünlü ne kadar zaman geçti bilinmez. Bir gün duyduk ki Rabi'a da evleniyormuş. Talibi kimdi? Bu evliliğe kimler aracı olmuştu? Rabi'anın annesi babası bu teklife nasıl hangi haleti ruhiyle evet demişti? Rabi'anın bu adamda gönlü var mıydı? Acaba adamın da herhangi bir engeli var mıydı? Rabia evliliğin yüklendiği sorumlulukları yerine getirebilecek miydi? İlk duyduğunda hemen herkesin zihnini aşağı yukarı bu ve benzeri soruların kurcaladığına eminim. Çok geçmeden kimsenin pek tanımadığı o kır saçlı adamla evlendi Rabia. Garibanmış, iyi kötü bir mayişeti varmış. Başının üstünde bir dam, ocağını tüttüren bir eşi olsunmuş. İki garip birbirlerinin yarasını sarar, yuvarlanır giderlermiş miş, miş. Bizim sokağın yukarısında bir apartmanın çatı katı tutulmuş. Rabia'nın özene bezene işlediği çeyizler serilmiş bu kiralık eve. Yüzündeki mutluluğu eğer varsa görmek isterdim. Annem de ben de gidip görememiştik evini. Ben o sıralar sanırım yeni evlenmiştim. Annem de iş, güç, dünya telaşı derken vakit bulamamış. Araya zaman, mekan, farklı insanlar, farklı hadiseler girdiğinde bir dönem gayet samimi olduğunuz insanlarla irtibatınız kesintiye uğrayabiliyor. Komşulardan duyduklarını bana anlatıyor. İyi olur, mutlu olur inşallah nevinden, kendini de beni de inandıramayacağının bilincinde olduğu beylik cümleler kuruyordu. Bir keresinde uzaktan gördüm onu. Başında acemice örtüğü başörtüsü, yüzü mahzun, gözleri yerde ağır ağır geçiyordu sokaktan. Eski şen şakrak halinden eser yoktu. Yanına yaklaşmaktan çekindim. Halini hatırını sormaktan, daha doğrusu duyacaklarımdan korktum diyebilirim. Geri durdum, belli etmedim kendimi. O da beni fark etmedi. Zaten etrafındakileri göremeyecek kadar dalgındı. Sanki hal diliyle anlatıyordu vakitsiz hazanını mutlu olamadı Rabia adam hayırsızın biri çıktı birkaç ay sonra eve de uğramaz oldu doğru olmamasını temenni ettiğimiz bir takım şeyler duyduk hakkında aç bırakıyor ihmal ediyormuş onu bir gün dayanamayıp gözyaşlarını içine akıtarak yüzü yerde döndü anacığının evine ağır adımlarla ilerlediği sokakta solgun yüzüyle kızarmış gözleriyle etrafa bakmadan kimseyle merhabalaşmadan ve kimseyle hasbihal etmeden. Çok geçmeden sağlık sorunları baş gösterdi. Ona ve zavallı anacığına hastane yolları göründü. Uygulanan tedaviler, denenen ilaçlar, sakinleştiriciler, ameliyatlar, hastane odasındaki kenarı yırtık refakatçi sandalyesinde geçirilen uykusuz geceler. Birbirinden umutsuz haberlerin giderek arttığı, hiç bitmeyecekmiş gibi görünen hastane günleri. Bir hazan mevsimi göçtü Rabia. Üresi yükselmiş, kana karışmış, böbrekleri de iflas etmiş. Onca dünya mihnetinin üstüne mutsuz bir evliliğin ağır yükünü taşıyamadı zayıf bacakları. Ardında kullanamadığı çeyizleri kaldı. Bir de ara sıra tekleyen kasetçaları. Tüm dünyalığı bundan ibaretti ve hepsini ardında bırakıp uçmağa göç etti Rabia.